Tamamen Hasan Bey'in Sinan Bey'e kızgınlığı, öfkesi. Çünkü bunları anlatan öz kızı Sultan. Sultan anlattı. Sinan Bey'in buraya gelmeme nedeni de Sultan'ın o anlattıkları değil mi? Mahcup hissetti kendini. Bunlar niye buraya döküldü dedi. Sultan da bunları anlatmak zorunda kaldı kadıncağız çektiklerini. Çünkü mesaj yakaladım bilmem ne dedi. Cemile Hanım'a yaptıklarını bana yapıyor dedi.
Gerçeklerden kaçtı abla.
Evet. Yani gerçekler tabii ki gerçekler ama zor durumda kaldı. Sinan Bey yoksa Hasan Bey'in ayağına kadar gitmedi mi ya? Adam gitti. Ama Sinan Bey'in de anlamadığı...
İşte bir anda adamın üzerine yüklenince o da dayanamadı.
Ha canım. Ne dedin Aykut?
Abla bir anda adamın üstüne 3 kişi yüklenince o da artık dayanamadı, kaldıramadı. Kaçmak zorunda kaldı diye düşünüyorum yani.
Evet. Sultan bunları ortaya dökünce Sinan Bey şurada şu kapının ağzında sinir krizi geçirdi, hatırlasanıza. Yani bunlar dedi, bu mesaj olayı daha önceden yaşandı bizim hayatımızda ve ben sana zaten bunu itiraf etmiştim. Şimdi bunu neden gündeme getirdin diye sinirlendi. O mahcubiyetinden öfkeyle terk etti gitti. Aykut'a da dedi ki senin baban yok bundan sonra dedi. Yani bu işi Sinan Bey gelip çözecek. Başkası çözemez. Hasan Bey'e de şöyle hak veriyoruz. Çünkü nazardan büyük olan kızı, Aykut'un babasıyla evli olan kızı Sultan çektiklerini anlattı. Şimdi anladınız mı? Yani Hasan Bey sen bize söz verdin şunu. O da kendince taktiğini yaptı. Dedi ki beraber gelin. Kızı aldı. Git dedi, şimdi kimi getiriyorsan getir. Şimdi ne yapacak? Aykut yazık kapının önünde orada bekliyor. Efendim Semra.
Şimdi Hasan Bey burada sağ gösterip sol vurdu. İstediği nazardı. Onu da yanına aldı. Zaferi kazandığını düşünüyor. Sinan Bey de şimdi şu manzarayı görüyor. Bence o da çok mutlu bu durumdan.
Mutlu mu?
Evet, Sinan Bey de mutlu. O da istemiyordu nazarı zaten.
Mutlu mudur Aykut yoksa seslensen gelir mi yanına Sinan Bey?
Abla vallahi ben yani ekrana çıktıktan sonra babamı hiç tanıyamaz oldum. Şu an ne tepki vereceğini düşünemiyorum ya. Yani bana yardım eli uzatır mı yoksa uzaktan böyle gülerek mutlu olarak izler mi hiçbir fikrim yok gerçekten.
Yok ya, iyi adam o ya.
Çünkü benim tanıdığım baba değildi karşımda oturan.
Sinirlendi, sinirlendi. O böyle yaptıkları ortaya çıkınca <laughs> morali bozuldu onun. Yoksa Sinan Bey iyi bir adam, iyi bir insan.
E benim suçum ne abla? Ben mi çıkardım yaptıklarını?
Ne dedin Aykut?
Abla şey diyorum yani o yaşadıklarını ben mi ortaya koydum? Yani benim suçum ne? Ben evladıyım sonuçta.
Hiç suçun yok.
Ha eşinle bir sıkıntı yaşamışsın. E neden beni evlatlıktan reddediyorsun? Benim sorunum ne burada yani? Benim sana karşı olan bir zararım mı var? Neyim var? Beni üzen durum bu.
E sen ne zamana kadar bekleyeceksin orada karını?
Abla ben buradan alır giderim karımı. Sıkıntı yok. Ben sadece tatlıya bağlansın istiyorum.
Haklısın.
Ya kimse benim eşimi burada alıkoyamaz.
Kayınpederim karıma el koydu.
Ben dedim hani belki konuşurlar şey babasını ikna eder diye, babasını ikna eder diye bir şans verdim.
Vallahi kayınpeder.
Ben eşimi buradan alıp giderim yani. Kimse mutlu olmasın bu durumdan.
Efendim Nurhancığım. Ne yapacağız şimdi, ne olacak?
Hasan Bey gerçekten beni çok üzdü. Ama Aykut'un arkasındayız. Aykut, hiç saygını bozma bir tanem. Güzellikle hallederiz. Kötülüğe hiç gerek yok. Bekle, sabırlı ol. Alacaksın. Nazar babasını ikna eder. Veya Sinan Bey gelecek.
Bence Hasan Bey, Sinan Bey kapıya gitmeden o kızı o evden çıkartmayacak, sinirli.
Evet.
Hasan Bey soralım. Hasan Bey.
Efendim abla.
Abi ne yaptın, bizi şaşırttın. Şok olduk ya.
Abla ben yıllardır onlara söyledim. Söylediğimde yerine geldi. Onlar beni dinlemedi. Ben de yapmam gerekeni yaptım.
Şimdi peki ne yapılmasını bekliyorsun? Yani hamle ne olmalı?
Allah abla orada beklemesi hiç gerek yok. Bırak evine gidecek. Nazar da burada kalacak.
Sinan Bey gelirse kapıya olur mu?
Ne oldu? Ben eşimi almadan hiçbir yere gitmem.
Sinan gelmez abla buraya. Gelemez.
E nasıl alacak karısını Aykut?
Tamam. Bitti gayrı. Aykut'la da işim bitti. Sinan'la da işim bitti. Ben alacağımı aldım.
Ne dedin Tülay?
Vallahi yanılıyorsun Hasan Baba.
Vallahi yanılsam da yanılmasam da evlat benim. Ben istemiyorum seni. Babanı da istemiyorum. Seni de istemiyorum. Ben kızımı da aldım. Allah razı olsun. Buraya kadar getirdim bıraktım.
Nikahlı karı da benim, ona bakarsan tamam evlat senin de. <clears throat> Tamam büyüttün besledin eyvallah, Allah razı olsun, artık bundan sonrası bende.
Burnunu sık. Onun burnunu sıka sıka ben büyüttüm. Sen büyütmedin. Baban büyütmedi bunları.
Tamam. Bundan sonrası da bende, ben büyüteceğim bundan sonra da.
Bundan sonra sen ne yaparsan yap. Kendi yoluna bak. Senden sana hayır yok. Senden bana hayır yok.
Hasan Bey,
Efendim abla.
Tamam eşimi alayım, zaten kendi yoluma bakacağım. Artık hiçbirinizi görmeyeceğim, merak etme.
Nazar ilk Hasan Bey, Nazar ilk fırsatta Aykut'un yanına kaçacak.
Eşin meşin.
Ben sana söyleyeyim.
O daha kaçamaz. Ben onu bir kere elimden kaçırdım. Daha kaçırır mıyım abla ya?
Derin Tülay.
Niyeti buydu zaten.
Hasan Bey'in.
Evet, Hasan Bey'in niyeti buydu ve baştan beri Aykut'u asla istemedi. Sinan Bey değil kim gelirse gelsin Nazar'ı asla vermez. Sinan, çünkü Hasan Bey'in kafasında Nazar için başka birisi var.
Aa.
Evet.
Ayol evli adamın nikahlı karısı be.
Nikahlı karısı ama hep söylediği şey ben asla Aykut'u istemiyorum. Eve gelsin. Daha önceki yayınlarda da bunu söyledi. Bu iş olmaz dedi.
Vallahi Aykut bu işi efendice bitirmek istiyor. Yoksa nikahlı karısı yani. Hasan Bey geç kaldı bu konuda.
Aynen öyle abla, yani efendiliğimize, saygımıza güvenip öyle hareketlere kalkışmasınlar.
Too late canım.
Bizim de bir sabrımızın sonu var yani.
E doğru. Adamın nikahlı karısı Semra. Semra.
Yani Aykut'un da yani sabrı bir yere kadar, nikahlı karısını asla alıkoyamaz.
Evet.
Emniyete gitse hemen şimdi alır.
Tatlılıkla almak istiyor.
Saygısını bozmuyor yani. Yine de hala saygılı davranıyor.
Yani abla ya yanlış anlamasınlar da tamam bu sabrın sonunda bir şey var, bir patlama olacak yani, gözüm kara, kimse yanlış anlamasın. Benim eşimi de ben buradan almadan gitmem. Herkes akıllı olsun.
Sen yine kendini bozma. Hiç hiç kendini bozma sen.
Bozdurmasınlar abla.
Yok Sinan Bey. Sinan Bey açmıyor mu telefonları ya? Neden? Ama seviyordu beni o. Vallahi niye açmıyor telefonlarımı? O sultana ne oldu sultan, ortalığı karıştırdın gittin. Ah sultan ah. Ah sultan. Neyse dur bakayım, onlara ulaşmaya çalışacağız. Sinan Bey ve Sultan'a ulaşmamız şart.